Kerem'le pas vermeye çalıştık. Aha! Abi Kerem'le atarım golü ben.
Bu performans.
Hadi be. Yazarsın oğlum be.
Başardı.
Barış'a atacağım.
Barış Alper Yılmaz.
Kenan'a atacağım. Kenan boş.
Kendini göstermeyi başardı. Kurtulmayı başardı.
Şöyle bir yapalım. Şöyle bir orta yapalım.
Orta yap.
Merhaba arkadaşlar. sıfır T L hesabımda etkinlik maçı yapmaya çalışacağım. Milli takımı seçtim. Maalesef <laughs> hesap yeni olduğu için içinde hiç milli takım oyuncusu yok. üç bin kolektif güçlü bir tane rakibim geldi. Takımımda herhangi bir düşüşte olan kimse olmazsa evet gayet idare eder bir takım. Rakibe bakmadım, olmadı. Rakibe de bakalım bir. Ben White'ı var. Eksi Tony'si var. Marcus. Arkadaşımızın da tamamen kadrosu bedava kartlardan oluşuyor. Hadi bakalım. Bismillah diyoruz. Oyunumuza başlıyoruz.
Ne gün ama.
Kardeşimiz Messi fotoğrafını yerleştirmiş.
Şekilde yeniden karşımızda.
Türkiye, İngiltere.
Değişti. Gelenler
İkimizin de teknik direktörleri bedava verilen tek, teknik direktörlerden. Ben top çevirmeyle oynuyorum. O açıkta ile oynuyor.
umutlar,
Ya da uzun topla. Uzun top var mıydı onda? Açıkta vardı sadece sanki.
bu sefer kazanan taraf olacağına inanmak özel bir duygu. Ne gürültü ama sesi desibel bile azalmıyor.
Herhangi bir... Evet.
Atmosfer kesinlikle hazır. Maç başladı.
Aa, geçmedi ya.
İngiltere Türkiye'ye karşı. Evet, savunmadaki varlığını görmezden gelmek zor.
Kanattan gidecek herhalde. Hop, aldım mı?
Güçlü, tavizsiz, cesur.
Alamadım.
Sanırım onu en iyi gerçekten
Vuralım ileri doğru. Buradan Barış'ımız pasını verebilirse çok güzel.
Okuma yeteneği ve şaşırtıcı hızı sayesinde rakiplerinden hep bir geçmek zor olacak.
Hakan'dan Ferdi'ye attık. Ferdi e, gidecek de şey. Arkadaşlar Ferdi ile bakıyorum Barış hareketlensin diye ama bu adamın internetinden mi sıkıntı var?
Hücumun sonuna
Çünkü yavaş koşuyor ya. Ya da bizi çok önemsemiyor mu? Çözemedim. Şuradan.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Hadi Barış'ım.
Ferdi Kadıoğlu.
Aa, var ya kör oldum. <laughs> <laughs> Kör oldum. <laughs> Yani <laughs> Barış'a atacağım.
Takım arkadaşına yolladı.
Ama aldı. Hadi bakalım Ferdi. Alamadı. Hadi Hakan'ım.
İki tarafında temkinli ilerledi mücadele oluyor.
Çok güzel. Atacak orada. Yapma be. Kerem'le pas vermeye çalıştık. Aha. Abi Kerem'le atarım golü ben. Ya ya Kerem bak güzel kardeşim. Ayak dışı nereden olsun? Adam düz o kart ya. Arkadaşlar ben ayak dışı vurabilir, sol ayakla vurabilir diye falsolu vurdum. O yani o da tuttu dışarı attı. Sağ olsun. Ee, orta yapmak amacıyla onu sağ kanatta oynattım. Belki onun yerine başka biri olsa daha iyi olurdu.
Güzel okudu.
Ortaya doğru, ortaya doğru güzel. Kardeşim ortaya doğrudan anlayışınızı çok anlamıyorum. Ben neden böyle yapıyorum acaba?
Hedefini bulamadı. Barış Alper Yılmaz. Henüz bir gol sesi çıkmadı.
Ferdi gidiyor.
İlerliyor.
Hadi bakalım. Allah Allah. İnanın arkadaşlar çok hafif vurdum ve Barış Alper attım. Çok hafif vurdum. Yani böyle o pasın oraya kadar gidebilmesi enteresan.
Fırsat yaratabileceği toplara bayılıyor.
Benim oyuncu topu almış gibi gidiyor daha.
Tehdit yaratmaya çalışıyor.
<laughs> Şuradan Kenan'a şey Kerem'e doğru atalım.
Oyunu iyi açtı.
Kerem koş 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 Kerem koş.
Buldu.
Hadi bebeğim.
Ve orta geldi.
O ne lan? Rovaşatı vuracaktım neredeyse. Aldım herhalde onu.
Kurtarmış oldu.
Barış'a attım.
Performansı.
Hadi be. Yazarsın oğlum be. Bravo be. Oo, aa. <laughs> Tekrar Hakan'a atalım.
Hakan Çalhanoğlu topu.
Hakan'ım şöyle bir vurur musun? Uf, çok iyi vurmadım arkadaşlar ya.
Bakalım ilk kim yetişecek? Fırsata dönüşebilir. Orta geldi.
Herhalde Barış da atar artık. Yeter ya. <laughs> Kaçıncı bu? <laughs>
Golü. Geldi gol.
Kaçıncı bu ya?
Taraftarlar istedi. O yaptı.
Barış sağ olsun kafayla gol attı arkadaşlar. İyi bir şey.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
Kenan'ımla devam edeyim oyuna. Hadi Kerem.
Bu seferki çok gerçekten çok güzeldi.
Bir kasma oldu. Şuradan Kenan'a.
Türkiye çok değerli bir gol.
Tekrar alalım. Kerem herhalde.
Tribünleri susturalım diye konuşmuşlar herhalde. Bak
Şey, koşuyormuş gibi hareket edip koşmadı.
Hakan Çalhanoğlu.
Aa, bir şeyler ya onun interneti ya benim internetim, ikimizden biri bir şeyler yapıyoruz. Çok şu an donma oluyor.
Güzel bir pas geldi.
Yetişir mi acaba?
Güzel bir pas geldi.
Performans.
Güzelsin ya. Vur gitsin oğlum.
Harika bir koşu izledik.
Hadi Kenan, aşırabiliyor musun? Çok güzel.
Geçit vermediler. Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı. Ve müdahale geldi.
Hadi Barış. Aferin evladım. Ferdi gidersin bomboş.
Kurtulmayı başardı.
Barış'a atacağım.
Barış Alper Yılmaz.
Kenan'a atacağım. Kenan köşeye vur yavrum.
Direkten dönüyor.
Arkadaşlar ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Farklı olabilirdi.
Yani o topun oradan direkten dönme ihtimali çok zor ya. Bomboş, bomboş. Şöyle ortaya atayım da. Buradan
Türkiye ilk devreyi bir sıfır önde bitirdi olacağa benziyor.
Barış, Hakan,
Bakalım ikinci yarıda neler yapacak.
Kenan, Barış, Kenan. Kenan arkadaş, Kenan.
Bellingham.
Kenan eğer Kenan'a gitse Kenan kaleciyle karşı karşıya. O kadar rahat olacak ki.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir.
Hakan'dan tekrar Ferdi'ye atayım. Orta, ortaya oynayacağım ama adamı gördüm de engel olamadım kendime. Yine de attım pası.
Marcus Rashford güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Dışarı atma evladım. Çok güzel. Ortaya dönelim. Barış, Kenan, Barış. Kenan.
Alper Yılmaz. Kenan Yıldız başardı.
Şuradan bomboş adam. Bomboş adam da. Adam atamıyor. Aha. Barış'tan güzel bir gol mü? Kötü bir gol. Ya rakibin sanki interneti biraz şey gibi. Yani çünkü müdahalede zorlanıyor.
Hala geçit yok.
Barış.
Savunma söz konusu. Barış Alper Yılmaz.
Arkadaşlar düz kartlar. Yani hiçbir şeyi olmayan, hani oyunun oyna diye verdiği kartlar. Yani normalde benim düzenlenmiş kartlarım bile güzel paslar atamıyor.
Galibiyete ulaştı.
Sağ olsun kardeşim. Maçı hemen başlattı.
Türkiye devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattı.
Şuradan Kenan'a atalım.
Karşılaşmaya devam ediyoruz.
Göbeğe doğru. Hadi oğlum. Of. Çok büyük bir hataydı. İsmail'di galiba o.
Belirleyen şey
Bu hata bize ağıra patlayabilir. Tekrar ikinci hata.
sola oynadı.
Alamadık abi. Rashford'la adam güzel geçti. Aa, gol sandım. Çok kötüydü. Hadi.
Pas isabet.
Buradan. Şu, abi. Ya keşke tekrar oraya atmasaydı.
Başarısız bir deneme. Tony Adams. Gallagher pasını verdi ve müdahale geliyor. İsmail Yüksek. Arda Güler. İkisi de altta kalan.
Kenan. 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 İsmail'cim. O topu bırakmazsın İsmail. Bırakmamalısın daha doğrusu.
Ama pas hedefini bulamadı.
İyi hadi. Ferdi ile biraz şansımız var. En azından hızımız var.
Rice şimdi aldı topu.
Merih Demir inatla savunuyor.
Barış güzel koşuyor arkadaşlar.
Rakibine göğüs germeyi başardı.
Enteresan. <laughs> Barış'a iki kez geçmedi top.
Kullanılacak.
Arkadaş uzaklaştırmaya vurmuş. Pas olsaydı adam bomboş kalacaktı.
İki tarafın arasında yalnızca gollük bir fark var.
Barış'a atayım. Kenan'a atayım.
White ön sezilerini devreye sokuyor. White alışık olduğumuz nokta atışı topların arkasındaki isim.
Şuradan. Doğru adama attım. Yani şey, e, istediğim adama attı ama orada Allah.
Geldi. Geçit vermiyorlar.
Artık böyle oynanması gerekiyor.
Şuradan Barış Kenan'la oynayalım.
Tartışma.
Önüne geçilmez. Amansız.
Hadi Ferdi, hadi Ferdi, hadi Ferdi.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Hadi. Ferdi'den yok. Barış yok. Ferdi destek vermiyor.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Değişiklik düşünmek için ideal bir zaman.
Uzatmalarda ek bir değişiklik hakkına sahip olacakları göz önüne alınırsa yedek kulübesinde biraz hareketlilik beklemek yanlış olmaz.
Önüne geçmeyi başardı.
Şey, ee, eğer topu alabilseydim çalım yapmayı deneyecektim.
Rice.
Büyük bir ihtimalle de adam daldığı için penaltı olacaktı.
Daha iyi paslar gördük. Arda Güler. Güzel bir sanki.
Barış Kenan ama böyle de Kenan, yani Barış o kadar kötü pas atılmaz ki.
Marcus Rashford.
O kadar kötü pas atılmaz ki kardeşim ya. Hadi Kerem, hadi Kerem.
Arda Güler. Arda
Bas Kerem. Tekrar Kerem'e. Tekrar Kerem'e.
Kerem Aktürkoğlu.
Tekrar buradan şu ortayı yap. Barış ikinci golün kafayla atıyormuşsun. Onum. <laughs> Neredeyse. <laughs> Aferin, dışarı gider diye düşünüyorum.
Rice. Pası kovalıyor.
İyi. Rashford ama yine de yetişemedi. Şuradan şöyle atıp göbeğe oynayalım. Kenan'a oynayalım.
Zor. Arda Güler. Arda Güler. Geçmeyi başardı. İyi oynadı.
Orta yapar mıyız?
Orta gönderdi.
Abi kimsin sen? Ne güzel orta yapıyorsun.
Kaleci güzel yakalıyor.
Arda.
Marcus Rashford. Marcus Rashford sol kanatta.
Aa, Arda'ya attım abi. Çok güzel bir pas oldu. Şuradan Kenan'a göbeğe doğru atacağım. Kenan'dan müthiş bir vuruş ama çok yavaş vuruş.
Damgalandı. Maç bitmişti.
Çok yavaş. Bizim şeyler
Kenan Yıldız.
Karşılaşmaya noktayı koyacak golü atacağını düşünüyordu. Kalecinin muazzam kurtarışına inanmakta güçlük çekiyor olmalı.
koş oğlum.
Aradan bir pas.
Bomboşsun.
Arda Güler pası yakalamak istiyor.
Adam kim diyor? <laughs> Hadi ben buradan bir gol çıkarabilirim diye düşündüm ama.
Bile hissettik.
Arda Güler.
Hadi Hakan.
Hakan Çalhanoğlu topu aldı.
Hadi Hakan. Hayır.
Pişman olabilecek bir taktik ama gol için verdiği takdir etmek gerek.
Oh be. <laughs> Kerem'le oynayacağım. Tekrar Kerem'le oynamaya çalışacağım. Bas bas.
Çok önemli bir müdahale. Ah!
Dakika seksen iki oyuncu değiştirmeyi bilmiyorum. Otomatiğe verdim. Ben vermedim ama
Evet.
maçı alma ihtimalimiz var gibi görünüyor.
Rakip takımdan bir adım önde değişiklik gibi duruyor.
Rakibe göre çok zayıfım.
Avantajı korumak istiyorlar. Mantıklı.
Kane.
Aa,
Solanke.
çok güzel. Hayır, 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 hayır.
Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Düz ileri atacağım pası. Şuradan kenara atacağım, koşar.
Vurmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Barış'a atacağım. Hayır, hayır. Yok artıkın ya. Yok artıkın.
En azından kaleyi buldu.
Abi. <laughs> Ama bu da olmaz ki.
Sola doğru bir top. Rashford. Atakan Karazor. Maç süresi bitmek üzere.
Çok güzel koşu. Boş.
Kendini göstermeyi başardı. Kurtulmayı başardı.
Şöyle bir yapalım. Şöyle bir orta yapalım.
Orta yapmayı kafaya çıktı.
Evet. Tebrik ederim.
Fark iki oldu. Daha
Çalım denedim orada. Çalım özellikleri zaten yok ama olsun yine. Barış Alper kafa golüyle ikinci golümüzü attı. Tek üzerimizdeki şey.
Koşarken kendini gizleyip hiç başarıyor.
Koşuyor öne doğru. Şuradan bir gümületelim. Ay.
İki olduğu maçta
Sol ayağın. <laughs> Kenan sen sağ ayak değil misin oğlum? Sol ayağını alıp neden vuruyorsun acaba? Arkadaşlar maç rakibim yani internetten mi kaynaklandı bilmiyorum. Bir şutu var gördüğünüz gibi. Çok şey değildi ama olsun. Biz maçımızı alıp elli coins'imizi çektik. İzleyen herkese şimdiden teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız, yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz.